Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu ilk buluşmanızda sizin hakkınızda ne düşündü ve bundan sonrasında ne gibi planları var olacak? Ben iki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir necef taşı var. İkinci destede de pirit var. Siz ikisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım ilk buluşmada sizin hakkınızda ne düşündü? Sonrası için ne gibi planlar var kafasında? Evet, ben hemen Necef'i alarak başlıyorum. Piriti kenara aldım. Hoş geldiniz Necef'i seçenler. Kupa beşli ters, kupa ikilisi, değnek habercisi ters ve tılsım üçlüsü. Ee, öncelikle sizi çok beğenmiş. Hatta böyle hemen sarılmak, daha ilk buluşmada kucaklaşmak, fiziksel temasta bulunmak istemiş. Bir sonraki buluşma için planı biraz daha fiziksel yakınlaşma kurmak. Burada yoğun böyle bir su enerjisi var. Balık, akrep, yengeç veya, e, koç, aslan, yay burcu olabilir ama olmak zorunda değil. Bu tamamen çıkan enerjiler. Bir kere bu insanın geçmişte aşk hayatı gerçekten çok çetrefilliymiş. Yani hani kötü sonlanan bir ilişkisi olmuş ve siz ona birazcık gerçekten yaralarını saracak olan kişi olarak, yani aşk hayatımda zor bir dönemin sonu geldi bence diye düşünmüş sizin için, size baktığı zaman. Özellikle, e, burada bacaklarınızı çok beğenmiş. Hatta böyle mini bir etek ya da yırtmaçlı uzun bir etek giymiş olabilirsiniz. Bacak detayınıza çok bakmış bu insan sizin. Saçlarınız uzun olabilir. E, saçlarınızı çok beğenmiş. E, bu insan biraz böyle koyu renk saçlardan hoşlanıyor. E, erkek de olsanız böyle favorilerinizi belki uzun bırakıyorsunuz. Saçınızı biraz uzun bırakıyorsunuz. Bu detay onun çok hoşuna gitmiş. Ee, sizinle yeni kurduğu bu ilişkiden çok umutlu beklentileri var. Ama evet, bir gelecek de düşünüyor fakat bunu üç yıl içinde düşünüyor. Yani eğer üç yıl bu tempoyla giderseniz, illa üç yıl içerisinde, e, olması şart değil. Yani üç yılın bitiminde olması şart değil ama en azından bir yıl, iki yıl tanışma istiyor bu insan. Ondan sonraki süreçte sanki siz diyor ki bu kişi sizin için, benim, e, şanssız bir dönemimdi. Duygusal hayatımda bir türlü çıkış bulamıyordum.
Benim bitik bir noktamda geldi, aşk hayatıma iyimserliği ve ümidi geri döndürdü. Sizin sayenizde hatta bitmemiş bir ilişkisini noktalamış olabilir artık. Hani böyle bir ayrıl, bir barış, belki görüştüğü biri vardı, belki bir ex partnere takmıştı ya da ex partner ona takmıştı. Artık bunu da sonlandırmış. Ee, ve hani sanki sizinle ilgili görüşmeye gelmeden önce daha deneyimli birisinden de akıl veya destek almış. Hani ne yapsın, ne etsin, size nasıl yaklaşsın? Sizinle arada ruhsal bir bağlantı hissetmiş daha ilk buluşmada. Hatta sizin bu kişiyle ruh eşi gibi bir bağınız olabilir. Çok uyumlu hissetmiş. Hatta böyle her konuda ortak noktada anlaşabiliriz. Hiçbir konuda anlaşmazlığımız, uyuşmazlığımız olmaz gibi geldi bana. Çok kafa bir insan. Ortak noktada anlaşabileceğimize inanıyorum. Güven ve sadakate dayalı bir ilişkiyi bana vaat edebileceğini düşünüyorum diyor sizin için. Hatta böyle hani ilişkiden ziyade arkadaşlık bağının da kuvvetli olduğu, yani iyi anlaşılabildiği, ortak zevklerin olduğu, ortak düşüncelerin olduğu bir ilişkinin olabileceğini düşünüyor. Ee, burada bir olumsuzluktan bahsedeceğim şimdi. Bir tane olumsuzluk var. O da siz hemen fiziksel tabii ki yakınlık kurmak istememiş olabilirsiniz. Bu insan biraz fazla tutkulu ve siz onu frenlemiş olabilirsiniz. Bunu o birazcık olumsuzluk olarak algılamış ama zamanla aşarız diye düşünüyor. Birazcık, e, hani şu noktada sizin onu frenlemeniz fiziksellikle alakalı onu kararsızlığa sürüklemiş. Bir tatsızlık, şüpheye düşmüş. Hani beni beğenmedi mi acaba, istemiyor mu acaba gibi. Ama, e, hani bu insan çok çabuk bir şeyler yaşamak isteyecek, onu da söyleyeyim. Hani yaşanmazsa da size gelmeyi erteleyebilir, bir sonraki görüşmeyi erteleyebilir. Çünkü birazcık hani fiziksellikle çok alakası olan bir insan ve hani sa-, sanki böyle en ufak bir yakınlık kurulmayacaksa, işte el ele tutuşmayacaksak, öpüşmeyeceksek ya görüşmenin, ilişkinin ne anlamı var? Hani böyle bir kafa yapısına sahip. O yüzden, e, bu kişi hani böyle bir sonraki buluşmayla ilgili biraz daha yakınlaşmayı planlıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Özellikle de erkekse burada daha net bir şekilde bunun üzerine odaklandığını söyleyebilirim. Ama eğer her noktada anlaşırsanız ve bu, e, en azından birkaç yıl böyle sürerse bunu uzun soluklu bir birlikteliğe götürme, hatta sizi bir sonraki buluşmalarda arkadaşlarıyla tanıştırma, üç dört buluşma sonrasında belki ailenizle tanışma veya ailesiyle tanıştırma gibi planları da var. Üçüncü kişilerle de bir araya getirileceksiniz yakın zamanda. Bunu da düşünmüş.
Size karşı adeta bir maske takmış ilk buluşmada, hatta bunu oyunun kurallarını kendi belirlemek için yapmış ve buna göre hareket etmiş. Emm, hatta böyle başkalarının onun hakkında ne düşündüğü, ne söylediği hiç umurunda gi-, değilmiş gibi davranmış olabilir size karşı ama bu insan gerçekten başkalarının ne dediğini de çok önems-, önemseyen bir insan. Her şeyi kontrol altına almak istiyor. Hatta ilk buluşmada bu kontrol merakını siz fark etmiş olabilirsiniz. Ee, sanki böyle hani sizin dikkatinizi çekmek için bazı adımları olmuş ama bu insanın boğaz çakrasında problem var. Size hatta ilk buluşmadan sonra aramamış, sormamış ya da çok geç aramış olabilir. Biraz iletişimle ilgili sıkıntıları var ya da ondan beklediklerinizi duyamamış olabilirsiniz ilk buluşmadan sonra. Çünkü biraz boğaz çakrası problemli, çocukluğundan kalma bir tema olabilir. Ee, ve buna çalışabilirsiniz eğer hani aranızdaki iletişimin düzelmesini istiyorsanız. Dua etmiş bu insan tekrar görüşmeniz için, tekrar aranızda bir şeyler olması için. Onun hayatına dediğim gibi bakın burada ters kupa beşlisiyle de veriyor. Mutsuzluktan sonra gelen mutluluk rüzgarısınız. Sizin sayenizde ümit geri dönmüş, hatta, e, mutsuzluk sürecini kapatmış artık aşk hayatında. Sizi çok kıskanmış, ilk buluşmada ciddi bir kıskançlık çalıştırmış bu insan. Evet, bu kişiyle, emm, güven sorunları yaşayabilirsiniz ama, eee, hani, bunları zamanla aşacaksınız. Bunu söylüyor. Yalnız bu insanla bir ayrılığınız olacak sizin. Eee, hani, bazılarınız için bu bir sonlanma da olabilir, bazılarınız için ayrılıp barışma da olabilir kısa süreli. Eee, bir çocukluk temasına bağlı da kavga ya da tartışma çıkabilir veya bu insanın çocukları varsa ya da sizin bununla ilgili bir anlaşmazlık yaşanabilir. Aşk hayatınız biraz çocuklara bağlı etkenlerden dolayı blokeleniyor diyor. Yani belki de işte sizin çocuğunuz var, onun yok ya da onun çocuğu var, sizin yok. Ya da belki onun ailesinde bakmakla yükümlü olduğu çocuklar var. Bu onu finansal anlamda zorluyor. Ee, ya da bazı durumlar var çocukluğundan getirdiği. Buna bağlı olarak bir ayrılık yaşanabilir. Sizi çok sihirli bulmuş. Biraz böyle peri kızı, e, veya işte büyücü, erkek olarak da büyücü imajı çizmişsiniz. Hani her dileğini yerine getirebilecek, her istediğini verebilecek. Burada diyor ki seninle bir gelecek istiyorum ama bunu nasıl yapacağımı henüz bilmiyorum. İlk buluşmanın arkasından bunu söylüyor. Bayağı olumlu bakmış bu arada.
Ama aranızda işte bir zorluk var. Sizin aranızda böyle, e, aşmanız gereken dini, kültürel ya da böyle fiziksel yol mesafesi gibi bir durum da olabilir. Ya da evlenip ayrılmış, boşanmış olma durumu gibi. Bu insanın çok kalp hayat, kalp hayatında diyorum, <laughs> duygusal hayatında çok kalp kırıklıkları olmuş. Yani böyle, e, tam olarak ilişkilerle alakalı bir blokaj çalıştırıyor. Her şey yine ya eskisi gibi olursa ya pişmanlık yaşarsa gibi bir durumu var. Ama size tekrardan bir iletişim gönderecek, mesaj gönderecek ve tekrar buluşmak isteyecek. Evet, bu insanın korkusu siz onu finansal anlamda kullanırsınız diye de korkuyor. Siz ona ulaşırsınız, onu parmağınızda oynatırsınız diye de korkuyor. Ama bu konuda birazcık hani haksız yere korktuğunu fark edecek. Ee, sizinle ilgili ilişkisini topluma açıklamak isteyecek yakın zamanda. Hatta sizin için gerçekten çok iyi niyetleri var. Yani ben onun için, e, dünyanın öbür ucuna da gidebilirim ya da işte onun için elimi ateşe atabilirim diyor. Sizin bir hayalinizi gerçekleştirmek isteyebilir. Size güven telkin etmek adına. Ee, siz biraz gereksiz yere endişeleniyor olabilirsiniz. Yani bu insan sizi korkutmuş olabilir. Bu insan şeyden hiç hoşlanmıyor. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Hani böyle, e, cinsellikle alakalı veya fiziksel anlamda size yakınlaştığı zaman siz onu reddeder ya da korkutursanız, hani aman ayıp, günah, e, işte, e, ya da cezalandırmaya kalkarsanız bu sizin ilişkinizde ayrılığa sebep olabilecek bir tema. Belki de çocukluk teması bu. Bununla ilgili dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bu insanın maddi sorunları, sıkıntıları olabilir. Burada diyor ki iptal et, boşalt, sil. Eğer siz bu ilişkinin ileriye gitmesini istiyorsanız düşüncelerinizi gerçekten çok dizginlemeniz gerekiyor. Çok olumsuz düşünüyor olabilirsiniz. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullanmalısınız. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzınızın etkilerini iptal etmesini isteyin diyor. Yani ne zaman ki bu ilişkiyle ilgili işte geleceği olmaz, yok şöyle olur, yok ayrılırız derseniz o noktada kendinizi yakalayıp iptal ediyorum, boşaltıyorum, siliyorum deyin. Çünkü hani olumsuz düşünceler çok çabuk etki alabilirler ve ilişkinizi ilerleyen süreçte etkileyebilirler. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geliyorum ikinci desteğe.
Şimdi Necef bitti. Pirit'le devam ediyoruz. Pirit'i seçenlere hoş geldiniz. Bakalım ilk buluşmada sizinle ilgili neler düşündü, sonrası için neler var. Kupa ikilisi ermiş. Ha, şeytan kartı ve kılıç. Çok pardon, değnek kraliçesi. Şimdi e, ilk buluşmada sizi beğenmiş bu insan. Özellikle de cinsel anlamda çok fazla tutku ve çekim çalıştırmış. Ama bir bağımlılık derecesinde. Tekrar tekrar görüşmek isteyecek. Sizi çok bağımsız ve özgüvenli bulmuş. Ama bu insan bağlılık problemleri yaşayan bir insan. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada çıkan enerjiler Başak, Oğlak, Koç, Aslan, Yay. Ama bu burçlara mensup olmak zorunda değil. Haritası çok ağırlıklı olabilir. Sizin yüzünüzü çok beğenmiş. Sizi çok bağımsız, kendine güvenen, özgüvenli ve e, aşırı çekici bir insan olarak görüyor. Ee, bu insanın daha ilk buluşmada niyeti biraz böyle fiziksel fazlaca yakınlık kurmak. Ee, ve hani gerçekten de sırf bunun için, yani e, sizin hatta ilk buluşmada böyle çok çabuk yakınlaşacağınızı düşünerek bile buluşmuş olabilir ama e, siz belki de hiç onun düşündüğü tipte olmadınız. Onu da söyleyeyim. Ee, evet, sizi burada çok çekici bir insan olarak veriyor ama e, bu insan hatta ilk buluşmadan sonra sessiz kalmış olabilir. İçine çekilmiş olabilir, pek konuşmamış olabilir ya da beklediğiniz yakınlığı göremediyseniz bilin ki ona istediğini vermemişsiniz. O çok daha başka bir fiziksel boyut bekliyormuş. Ee, bu insanın çok çabuk böyle size şunu söyleyemem, evlilik gibi bir düşüncesi yok. Birileriyle tanıştırmak gibi bir düşüncesi yok. Bir de siz biliyor musunuz bilmiyorum ama bu insanın bir bağlılığı ya da bir bağımlılığı var. Bu insanın bir partneri olabilir. Annesine çok düşkün olabilir. İşkolik olabilir. Madde bağımlılığı olabilir. Bu insan kendi hayatına ve kendi özgürlüğüne aşırı derecede düşkün. Ama bir yoldaş da arıyor. O yüzden sizinle görüşmüş. Görüştüğünde çok beğenmiş, çok çekilmiş. Hatta size karşı gelememiş. Yani onda bir tutku oluşturmuşsunuz. Görüşmek istemese bile gelip görüşmek durumunda kalmış. Yüzünüzü çok çekici buluyor. Göğüs bölgenizi, kalçalarınızı çok çekici buluyor. Ama bu insanla bir gelecek var mı derseniz daha henüz ilk etapta değil. Hatta bu insan bir süreliğine ara verebilir sizinle görüşmeye. Yani eğer onunla ilgili siz fiziksel yakınlık kurmuyorsanız Başak dönemi, Oğlak dönemine kadar bu insan sizinle görüşmeye ara verebilir. Yani böyle bir Ekim ayı, Aralık ayı gibi zamanlara kadar sizinle görüşmeyebilir.
Ama bunda gizli lütuflar var diyor. Ee, yani hani sizin bilmediğiniz iyilikler var aslında. Belki de bu görüşmenin olması gerekiyordu. Ondan sonrasında bu insan hayatından çıkması gerekenlerden veya bağımlılıklarından kurtulacak. Ondan sonra gelecek. Şimdi bu insan çok bağlılık geliştireceği bir ilişki istemiyor. Ara ara buluşmak, görüşmek istiyor ama size hemen gelecekle ilgili sözler de vermeyecek. Hatta siz gelecek konularını açtığınız zaman içe kapanabilir, konuşmayabilir. Ee, bu insan işi gereği çok fazla yolculuk eden bir insan olabilir. Olmak zorunda değil. Bunlar tamamen ekstra bilgi, işi veya eğitim hayatı gereği. Ee, sizi birazcık böyle kendisinden bambaşka görüyor. Yani kendisi çok bağımlı bir insan, siz ona göre çok özgür ruhlusunuz. Size bu anlamda çok çok çekildiğini söylüyor. Ee, bu açıdan anlaşabileceğinizi düşünmüş. Yani sizi çok tutku dolu bulduğu için. Hatta böyle ilk buluşmada yakınlaşırız, hemen aramızda bir bu tutkudan dolayı bir fiziksellik olur diye düşünmüş. Ee, ve hatta böyle küslük varsa barışırız, anlaşırız, işte olumsuzlukları aramızda iletişim kopuklukları varsa onları toparlarız diye düşünmüş. Ama açıkçası onun umduğu, umduğu gelişmeler yaşanmamış. Çünkü bu insan çok daha büyük, hani kendisi bir şey yapmadan ya da kendisi konuşmadan, kendisi bir şey söylemeden çok daha büyük, e, şeyler beklemiş sizden. Yani böyle fiziksel yakınlıklar beklemiş. O kadarını alamamış. E, olabilir. Ama burada her neyse, e, hani kendi açısından bakıyor. E, hani olumlu ona göre ama size de çok fazla bağlılık geliştirmek istemiyor. Çünkü hani siz de zaten özgür ruhlu görünüyorsunuz bu insana. Tutkusu çok fazla ama özgürlüğünü de kaybetmek istemeyen, özgürlüğünden ödün vermek istemeyen bir insan. Hatta bunu ilişkiye çevirmek istemeyebilir ilk buluşmadan sonra hemen. Hala bir süre flört gibi ya da arkadaş gibi sürdürelim, hemen ilişkiye dönmeyelim sözcüğünü bu insandan duyabilirsiniz ya da aynı bu cümleyi bu insandan duyabilirsiniz. Birinin kontrolü, egemenliği altına girmekten hoşlanmayacaktır. Sizinle de hatta görüşme sebebi bu. Yani siz de birinin kontrolü, egemenliği altına girmeyi sevmeyen bir tip olabilirsiniz. Ee, ruhsal anlamda birazcık sıkıntılı bir insan. Depresyonda olabilir. Ee, kendi özel alanına çok düşkün bir insan. İçe çekiliyor, sürekli kendi kendine küsüyor, kendini kapatıyor, iletişime kapatıyor, konuşmuyor olabilir anlattığım bu kişi.
Ama, e, sizinle ilgili beğenisi çok aktif, inanılmaz tutku çalıştırıyor. Bakın burada ama aşk demiyorum, tutku çalıştırıyor. Evet, ruhsal bir bağlantı bu kişi de hissediyor olabilir. Ama bunu ilişkiye döndürme konusunda problemleri var bu insanın. Sizi özellikle de siz bu kişiye karşı ben evimi çok severim, ev hayatı severim, ev düzenine geçmek isterim gibi konuşmalar geçerse, yani bu özgün, bağımsız duruşunuzdan vazgeçerseniz kendini bu insan geri çekecektir. Ee, hani aile hayatına düşkünlüğünüzden bahsederseniz biraz kendini geri çekmek isteyecek. Çünkü o bunları daha henüz vaat edemiyor ilk buluşmada. Finansal sıkıntılar yaşıyor olabilir bu insan. Sizi çok güzel, aynı zamanda maddi anlamda kendine çok fazla yetebilen bir insan olarak görmüş ve bunu avantaj olarak sayıyor. Bilmiyorum siz bundan hoşlanır mısınız? Sizin maddi durumunuz ondan iyi olabilir bu arada. Sizin giydiklerinizi çok beğenmiş, hatta çok cesur giyinmiş olabilirsiniz. Eee, ve size çok, emm, yani böyle giydiklerinize, üstünüze başınıza renkler çok farklı gitmiş olabilirsiniz ya da çok özenip giyinmiş olabilirsiniz. Çok cesur ve özgün bir kıyafet, çok güzel bir tarzı var diyor ve tekrar zaten sizi görmek için sırf iletişime geçecek. Sizi çok akışta kalan birisi olarak görüyor. Yani kendi hayatına düşkün, kendi hayatını yaşamayı seven özgür bir ruh olarak görüyor. İşte bu insanın bazı konularda ya bağımlılıkları var ya da size bir maske takıyor. Ama siz bu insanla tekrar bir şans vereceksiniz. Tekrar bir buluşma olacak. Kalp çakrasında blokajı var. Bu insan diyor ki benim kalbim korku dolu bir kalp. E, bu kişi için karara varmak oldukça zor olacak. E, onun için çünkü vereceği bu karar sadece ilişkisiyle ilgili değil, hayatının bundan sonraki evresiyle de ilgili. Kalbi aslında size karşı açık, zihni doğru olanı gösteriyor ama yine de sessiz durmayı tercih ediyor. Çünkü eğer işler ters giderse bu vicdan azabından kurtulamaz ve geçmişinde o kadar çok yaralandı ki ya aynı şeyleri yaşarsam korkusu zihnini ele geçiriyor. Size olan, e, sevgisi onu korkutuyor diyor. Hatta bunu tutku sayıyor olabilir. Yani seviyor belki ama kalp çakrası blokeli olduğu için ya sevgi değildir ya tutkudur. İşte cinsellik yaşansa bu durum değişir falan diye düşünüyor olabilir. Bu kişi diyor ki seni üzdüğüm için kendimi affedemiyorum. Peki ya sen beni affedebilir misin? Bu insan sizinle ilk görüşmelerinde daha sizi kırmış olabilir. Yani belki de daha önce iletişiminiz vardı, daha yeni buluştunuz ya da sizi bekletti. Hani, e, burada birazcık affetmenizi de bekliyor onu.
Evet, daha hani böyle bir sonbahara kadar, bakın sonbahar, kış, hatta kışa doğruya kadar bu ilişkinizi aşk değil de böyle arkadaşlık, flört gibi devam ettirmek isteyecek. Çünkü, e, bir rakip olduğunu da düşünüyor ya da rakip olduğunu düşününce artık ciddiye döndürmek isteyecek. Hani siz bu insandan kendinizi geri çekeceksiniz, belki opsiyonlarınızı açacaksınız. O zaman ciddi düşünecek. Şimdi bu insan gerçekten de size çok çekiliyor. Hatta bu çekimden dolayı acaba hayatımın aşkı o olabilir mi? Evleneceğim kişi o olabilir mi? Diyor. Ama duygularını çok bastırıyor. Çünkü ileride utanç ya da pişmanlık yaşamak istemiyor. Duygusal acıdan kaçıyor bu insan, kalp çakrası blokajından ötürü. Ee, ve hatta böyle bunu yaparak kendini karanlığa kapatıyor, iletişimsiz bırakıyor olabilir sizi de ve sevilmediğinizi hissettiriyor olabilir. Ee, size güvendikçe kendini açacak. Hatta bir arkadaşıyla bu durumunu dertleşiyor olabilir. Hani size çok çekildiğini fiziksel anlamda, acaba sizin doğru kişi misiniz yoksa aşk mı yoksa tutku mu? Bunları konuşuyor ve dertleşmiş olabilir ilk buluşmadan sonra. Ee, bu kişi biraz böyle yetiştirilme yurdunda büyümüş bir insan olabilir. Ya da böyle çocukluk arkadaşı gibi birisine böyle sıkıntılarını hep anlatıyordu ve sizi de anlattı belki. Sizin kendinizi korumanız lazım. Etrafını şifa ışığından bir kozanın kuşattığını düşünerek kendini sert veya korkuya dayalı enerjilerden koru diyor. Siz birazcık nazar da çekmiş olabilirsiniz üstünüze. Hani negatif enerji. Belki siz de bir arkadaşınıza söylediniz buluşmaya gideceğinizi. İster istemez bu aralar aşk hayatı kimsenin iyi <laughs> gitmediği için, e, nazar çekmiş olabilirsiniz üstünüze. Her halükarda enerji temizliğinizi ihmal etmeyin lütfen. Kartın mesajı bu. Yani birazcık hani enerjinize dikkat edin ya da siz belki korku çalıştırıyorsunuz ya da çevrenizde negatif konuşan insanlar var aşkla veya duygularla ilgili. Buna karşı kendinizi korumaya alın lütfen. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.